Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle Mısır'a gidiyoruz. Önemli bir gelişme yaşandı. Sisi'nin 4 yıldan fazla bir süre sonra olağanüstü hali sona erdirdiği duyuruldu. Mısır'ın darbeci Cumhurbaşkanı Sisi tarafından pazartesi akşamı yapılan açıklamada yıllar sonra ilk kez ülke genelinde uygulanan olağanüstü halin uzatılmayacağı da duyurulmuş oldu. Yunanistan ordusu Teknik Tırmanma Okulu'nun 4 ila 25 Ekim tarihlerinde gerçekleşen 3. eğitim serisine Mısır ordusundan askerlerin de katıldığı ifade ediliyor. Bu kapsamda fotoğraflar servis edilmiş. İran medyası Türkiye'yi kafaya takmış durumda. Sosyal medyadaki konuların, özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı kötüleyen hashtaglerin doğrudan İran medyasına yazıldığını görmekteyiz. Vatanı Emruz gazetesi Twitter'da Erdoğan istifa hashtag'ini manşete taşıyarak Erdoğan perişan ifadesini kullanmış. Bu kapsamdaki haberleri görmektesiniz. İran medyası İran'dan daha çok Türkiye'yi kötülemeye yönelik haberler servis ediyor. Sık sık daha önce de Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'le ilgili haberlerini aktarmıştık. Bugün ise görüldüğü gibi yine ülkemizi konuşur durumdalar. Dünkü olaydan bahsedelim. Bilindiği gibi 10 Büyükelçi olayından bahsetmiştik. ABD'nin New York Times ve Washington Post gazeteleri Büyükelçi krizine dair şu ifadeleri kullanıyor. Washington Post, Erdoğan elçileri gönderme tehdidinden vazgeçerek ABD ve diğer Batı müttefikleriyle krizden kaçındı ifadesi kullanılmış. New York Times'te ise Erdoğan Batılı 10 diplomatı sınır dışı etmekten geri adım attı ifadesini kullanmışlar. Şunu söyleyelim, Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Azerbaycan'a gidecek ve Fuzuli Havalimanı'nın açılışına katılacak. Sudanlı öğretim görevlisi Mayada Eldon'dan değerlendirme geliyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, ABD, Fransa, İngiltere, İrlanda, Norveç ve Estonya'nın acil talebi üzerine Sudan'daki gelişmelerle ilgili Salı günü öğleden sonra toplanacak. Dikkat ederseniz Afrika, Arap veya Müslüman bir ülkenin aralarında olmadığına tepki göstermiş. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'dan dün açıklamalar geldi. Güney Kafkasya'da düşmanlığa son vermeliyiz. Bölgenin gelişmesi bizim için önemli açıklamasında bulundu. TUSAŞ CEO'su Temel Kotil, Gürcistan'da Su-25 fabrikasını ziyaret etti. TUSAŞ'la Gürcü firması arasında ortak girişimin kurulmasının gündemde olduğu belirtiliyor. Üretim hattındaki Su-25 uçaklarını da incelemiş durumda. Gürcistan ve Türkiye arasındaki işbirliğinin konuşulduğu da belirtiliyor. Toplantının ardından heyetin Su-25 uçaklarının modern standartlara uygun olarak yapısal ve aviyonik olarak modernize edildiği fabrikadaki montaj hattını da incelemiş durumda.
Rusya Araştırma Enstitüsü'ndeki haberi görmektesiniz. Rusya İdlib'de M4 karayolunu ele geçirmek isterken İran'da ABD üssünün bulunduğu Tanf'a saldırarak Bağdat karayolunu açmayı istiyor. Rusya-İran işbirliği İran-Irak üzerinden karayoluyla Akdeniz'e ulaşacak lojistik koridorunu açmayı amaçlıyor ifadesi kullanılmış. Bulgar medyasında 26 Ekim sabah 5.40'da paylaşılan haberi görmektesiniz. Türkiye Cumhuriyeti Genelkurmay Başkanımızla Bulgaristan Genelkurmay Başkanı'nın görüştüğü ifade edilmiş. Türkiye ile NATO'nun doğu kanadının savunulmasını görüştük ifadesi kullanılmış. Yunanistan'la Suudi Arabistan ilişkilerinin seviyesini yükseltmek ve bu kapsamda görüşmeler yapmak üzere Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in Suudi Arabistan'a resmi ziyaret yapması bekleniyor. Bu ziyaretin önümüzdeki ay olacağı da burada not düşülmüş. Dün Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'la Norveç Dışişleri Bakanı arasında görüşme gerçekleşti. Daha sonrasında Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov soruları yanıtladı. Aynen kullandığı ifadeyi okuyorum. Şu bayanın adı neydi? Kramp bilmem ne ne söylediği gibi Almanya'nın Rusya'yı nükleer alanda tehdit etmeye hazır olması gerekiyormuş. Bunların hepsi hayal, ona haz veriyor olabilir, hayranlarını tatmin ediyor olabilir. Oysa NATO'nun hayal gücü ancak Rusya'yı çevreleme, Rusya'ya saldırılara hazırlık yapma yönünde çalışıyor açıklamasında bulundu. Pakistan'a gidiyoruz, daha doğrusu Suudi Arabistan'a gidiyoruz. Pakistan Başbakanı İmran Han'ın Riyad'da düzenlenen Orta Doğu Yeşil Girişimi Zirvesi'nin oturum arasında Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'la görüştüğü duyuruldu. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir tarafından paylaşılıyor. Mersin'de Koluman ile 8x8 tekerlekli konteyner taşıyıcı araç projesi sözleşmesi imzaladık. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın zırhlı muharebe destek aracı ihtiyacı kapsamında önemli bir lojistik destek olacak 65 adet konteyner taşıyıcı araç yerli ve milli imkanlarla üretilecek, hayırlı olsun şeklinde kendisinden paylaşım yapıldığını da görmekteyiz. Suriye medyasına gidiyoruz. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi kameraları tarafından sınır kasabası üzerinde uçan Türk helikopterlerimizle ilgili haber servis ediyor. Haseke vilayetine yakın bir bölgede olduğu da not düşülmüş. ABD'ye gidiyoruz. Fener Rum Patriği Bartolomeos'un ABD Başkanı Biden ile görüşmek için Beyaz Saray'a geldi ve burada ikili görüşme yaptığı ifade ediliyor.
Moğolistan nükleer silahların yasaklanması anlaşmasını onayladığını duyurdu. Moğolistan Parlamentosu Genel Kurul toplantısında nükleer silahları yasaklayan anlaşmayı kabul etti. Tacikistan'da Rusya'nın 201. askeri üssünün yıl sonuna kadar araç filosunu arttıracağı belirtiliyor. Pazar günü Albay Evgeni Otemenko tarafından Genelkurmay Başkanı ile görüşme yapıldı. Tacik Genelkurmay Başkanı'na 30 adet T-72B3M'nin buraya geleceği de ifade edilmiş. Modernize edilmiş tanklar olduğu da ifade ediliyor. Bu kapsamda haber servis edilmiş. Türkiye'de gözaltına alınan Türkmen muhalif Ahmet Rahmanov'un Kurbankulu Berdimuhamedov rejiminin politikasını protesto etmek için açlık grevine başladığı duyuruldu. Bu haber 25 Ekim'de Türkmen Helsinki İnsan Hakları Vakfı tarafından duyuruluyor. Rahmanov, uluslararası toplumun dikkatini Türkmenistan'da ve yurt dışında yaşayan Türkmen vatandaşlarının sayısız haklarının ihlal edildiğine dair bunu yaptığı da belirtilmiş. Yunanistan medyası İtalya'yı eleştiriyor. Haberin başlığı arkamızda Roma oyunları, İtalyanlar Libya yakınlarındaki soruşturmalar için Türkiye'den onay istiyor başlığı kullanılmış. İtalyanlar Doğu Akdeniz'de İngilizlerin Kıbrıs'ta oynadığı rolün aynısını oynuyor. Ankara'ya birdenbire haklar veren Türk muhtırasının hukuka aykırı ve suistimal edici anlaşmasının meşrulaşmaya çalışıldığı da Roma'da gözüküyor cümlesi kullanılmış. Roma'da bazıları tarafından korkunç gelişmeler ve yeraltı oyunları oynanıyor. Fransız medya kaynaklarına göre Türkiye örneğinde de yeraltı oyunu yaşanıyor. Fransa ve Yunanistan arasında 30 Eylül 2021 tarihli anlaşmadan sonra İtalyan yetkililer şimdi Akdeniz'i dilimlere kesen özel ekonomik bölgenin yani Libya yakınlarındaki açık deniz keşif bölgesi konusunda Ankara'nın desteğini istiyor. Türkiye esasen Doğu Akdeniz'i, Yunanistan ve Kıbrıs'ı saymazsak İtalyanların dolaylı olarak meşrulaştırmaya çalıştıkları ancak bunu yapamadıkları bir alan olarak görüyor. Ayrıca İtalyan Eni şirketinin Kıbrıs MEB'inde aynı dönemde kasıtlı olarak arama ve madenciliğe devam etmediğini ve Türklerin orada oynamasına izin verdiğini belirtmemiz gerekiyor cümlesi kullanılmış. İtalyanların bu tavrının nedenlerinden birisi de Türklerin İtalyan bankalarından büyük meblağlarda borçlanmış olmaları ve Türk ekonomisinin çökme riskinin Roma ve Madrid'de ekonomik tsunami'ye yol açabileceği iddiasında bulunulmuş. Üçüncüsü ise Fransa ve Yunanistan'ın yaklaşması Roma için dikendir cümlesini kullanmışlar.
Bu kapsamda Trablus'ta ne Türk ne de Rus askerleri ne de paralı askerleri orada durabileceği için parlamento seçimlerinin yapılması gerekiyor. İtalya Türkiye ile beraber çalışıyor şeklinde Yunan basını yine kafasından senaryo uydurmuş. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.